Hangisini istiyorsun?
Bak burada da salıncak var. Salıncaktan alalım mı bir salıncaktan?
Ha, salıncak da var.
Alalım mı? Bir salıncak alalım mı bir de? Bak çok güzel salıncak var. Bak. Hı.
Duru hangisini beğendin?
Hangisini beğendin dili? Bir de o. Tamam mı? Bunu mu alalım? Tamam.
Bak bunu oturtursun bebeğini, sürersin. Düt düt.
Bak ne var? Bak ne var içinde?
O da bebek arabası. Bunu mu istiyorsun Duru? Bunu mu? Bunu mu istiyorsun?
Yok.
Bunu mu? Bunu mu? Hangisi? Bir tane seç.
Bu.
Bunu mu beğendin?
Bu.
Hmm.
Ben de traktör aldım. Bak ne buldum.
Bakayım traktörüne Baybars.
Anne bak ne buldum.
Ee, evde var ondan değil mi?
Evet burada var.
Anladım. Ya benim e, kimse yok şu anda.
Ama iki tane yapmış.
Ekibi dağıttık biz.
Bebek arabası.
O yüzden şu anda
Anne bebek arabası. Bak.
Bunu koyacağız bebeğini. Süreceğim mi? Beğendin mi Duru?
İstemiyorum. Çok güzel değil mi? Çok güzel. Sadece şurada. Değil mi? Çok bu ama.
Isınmış arabada.
Olur musunuz?
Bak kepçenin eşme şeyi var, gördün mü? Kazıyor.
Bunu ben tutayım.
Bir de var. Dur. Hı. Bir, bir.
Bebek aldım, saçını taradım. Top aldım, yukarı attım. Araba sürdüm, vın vın dedi. Ayıcık geldi, sarıl dedi. Ay blok aldım, kule yaptım. Kule düştü, yine yaptım. Doktor oldum, muayene ettim. Yatak kurdum, ayıcık yattı. Oyuncak çok, hepsi güzel. İster tek başıma, ister beraber. Bugün hangisi, karar verelim. Oyun zamanı, hadi oynayalım.
Blok aldım, kule yaptım. Kule düştü, yine yaptım. Doktor oldum, muayene ettim. Yatak kurdum, ayıcık yattı. Oyuncak çok, hepsi güzel. İster tek başıma, ister beraber. Bugün hangisi? Karar verelim. Oyun zamanı, hadi oynayalım. Oyuncak çok, hepsi güzel. İster tek başıma, ister beraber. Bugün hangisi? Karar verelim. Oyun zamanı, hadi oynayalım. Oyuncak çok, hepsi güzel. İster tek başıma, ister beraber. Bugün hangisi? Karar verelim. Oyun zamanı, hadi oynayalım.